Bel ve boyun ağrıları, kanser ağrıları ya da kronik yorgunluk şikayetiyle algoloji merkezlerine başvuranların sayısı bir hayli arttı. Tedavilerde ise çeşitli yöntemler kullanılıyor.
Ee, bel ve boyun fıtığı konusu oldukça geniş bir konu. Bu nedenle de tedavileri de oldukça farklı. Ee, bilinenin aksine aslında bel ya da boyun fıtıklarında cerrahi işlem ihtiyacı çok düşük oranda. Büyük çoğunluğu herhangi bir işlem dahi yapmadan ilaç tedavisi ya da bir takım egzersizlere geçirilebiliyor. Cerrahi işlem olmadan girişimsel işlem dediğimiz şekliyle söylenecek olursa en basiti buraya uygulanabilecek ve görüntüleme eşliğinde sedasyon altında ameliyathane şartlarında tam steril koşullarda steroid enjeksiyonudur. Diğer bir yöntem diskin içine ozon verilmesi olabilmekte ya da diskin çıkan parçasını radyo frekans dediğimiz bir teknik ile o bölgeyi kapatmak ya da yakmak dediğimiz işlem yapılabilmektedir. Ama burada önemli olan kişinin M R bulgusu, şikayetleri ve muayene bulgularının birbirine uyumlu olup olmadığıdır.
Kanser sebebiyle oluşan ağrıların doğru tespit edilmesi ağrı tedavisi için oldukça önemli.
Ağrının kanser nedenli mi ya da yapılan bir takım onkolojik tedaviler sonrası mı olduğu, onlar nedenli mi olduğu, olup olmadığını ortaya konulması lazım. Çünkü bazen kanser hastalarında nöropatik ağrı dediğimiz bir kavram var. Bu geliştiğinde kontrole tabi özel bir takım ilaçlar var. Bunlarla rahatlıkla tedavi edilebiliyorlar.
Peki hocam, kronik yorgunluk bir hastalık mıdır?
Aslında kronik yorgunluk içinde birçok şeyi barındıran bir durum. Bu nedenle artık biz bunu bir hastalık olarak tanımlamak zorundayız. Zira kişinin iş gücünü, iş verimini azaltabilmektedir. Yani kişi uykusuzdur, kişi ne kadar uyursa uyusun yorgun kalkmaktadır, yaptığı hiçbir şeyden zevk almamaktadır ya da günlük aktivitelerini istediği şekilde yapamamaktadır. Bunun için tedavisi gerekiyor. Basit bir takım ilaç tedavilerinden ya da işte antioksidan dediğimiz besleme şekillerinden, ozon tedavisi, glutatyon tedavisi ya da işte bir takım vitamin desteklerinin damar yolu alınması gibi birçok tedavi seçenekleri var orada.